Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. İlk önce sizi şöyle dükkana girelim. Bir dakika. İlk önce bunları şey yapalım. Kostümler diyor. Bana ne? Aha, 29'luk. Arkadaşlar alalım mı? Tamam, hadi alalım. İşte bu klasik 8 bit. Bunu zaten biliyorsunuz, virüs hali var. Bir de o pis virüs hali. Aha, geldi yenisi. Bir dakika, ne gel? Aa. Arkadaşlar alalım diyorum, olmuyor. Bana yeni teklif deyip durdu ama. Tamam arkadaşlar, şimdi şöyle bir arkadaşlarımı göstereyim. Böyle kulübüm arkadaşlar. Türkiye. Küfür sev yasaklan diye <laughs> yazmışım. Şimdi arkadaşlar ooo. Jesse'yi değiştirmişler. Arkadaşlar karakterimi yavaş yavaş göstereyim. Böyle. Böyle arkadaşlar hesap. Şimdi arkadaşlar bunun kostümleri de var. 3 tane. 8 bitin yeni kostümü de var. Artık 8 bitinkini de alalım rastgele diye. Tamam arkadaşlar. Bunu ya da boş verin, bunu alalım, evet. 8 bitten oynayalım ilk maçımızı. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Arkadaşlar dün video atamadım. Biraz ders çalışmam lazımdı. Ve bugün sınavım var. O yüzden atamadım. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Bir şey yapacağım. Şimdilik bir dakika. Basamıyorum. Lan durdurun. Aa, hayır. Aa. Bir dakika durduruyorum arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakikalığına durduracağım. İşim var dediğim gibi.
Evet arkadaşlar. İşim var derken demek istedim ki arkadaşlar yani kutu biriktireyim dedim. Ve biriktirdim arkadaşlar. 7 taneydi. Ama gereksiz yani o kutu çıkmayan kutuları ve para mara hepsini aldım. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz ve morlar var. Ve mega kutuya kadar geldik. Şimdi ilkinde alıyoruz ve bastık. Bir dakika, oyunun sesini kapatalım. Tamam arkadaşlar, hazır mısınız? Bastık. Kaç çıkacak? 82, bir şey çıkmıyor. Bastım, bir şey çıkmadı. Şuna basacağım. Arkadaşlar inşallah bir şey çıkar yani artık. Dokunuyor. Dokunuyorum. Bastım. Evet. Bir şey gelmiyor. Arkadaşlar Allah'ım inşallah 6 yazar ya Rabbi. Evet arkadaşlar şu an telefonu döndürdüm. Duymuyorum ses ama. Bakalım ne çıkacak. 6! 6! Ne gelecek arkadaşlar? Ne? Bir dakika, bir dakika. Dur, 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 dur. Nasıl? Nasıl? Ne? Aksesuar mı? Aksesuar neden çıkıyor? Neden? Ya biz şunu keşke çeksek var ya ama işte. Keşke bir para çekebilsek. 10 lira. Ya Brawl Stars biraz parasız yapsan şu oyunu olmaz mı? Hep para bulunduruyoruz. Şuna bak. Burasının aksesuarı çıktı. Ay. Evet, aksesuar. Yazık değil mi? Of. Çok sıkıcı oldu ya. Yani. Çay çıkasım geldi Brawl Stars. Arkadaşlar şu 13.590 kupayız ya şu an. Bunu 600 yapacağım. Yapalım daha doğrusu. Hadi 3, 2, 1 başladık. Abi ya. Aksesuar çıkıyor zaten. Brawl Stars anca gücün zaten hep Brawl Stars. Aksesuar vermek. Başka bir şey değil.
Şansım gittikçe yükseliyor zaten. Efsane şansım yüksek biraz. Bam. Search Protector gücü. İşte bu. Güzel harekat. Ne oluyor? Hoppa. Oba. Hoppa hoppa. Bu kadar. Al işte en sevmediğim şey internet kesintisi. İnternette bir şey yok ama Brawl Stars bunu neden yapıyor bilmiyorum. Şu Jess'in şeyi değiştirdiler ya. Tuhaflaşmış, hiç sevmedim bu güncellemesini Jess'in. Ufak bir değişiklik yapmışlar ve hiç hoşuma gitmedi. Arkadaşlar sesim gitti mi? Yok, hiç gitmedi. Of. Tamam, 32. Tamam, bir maç daha edelim. Bugünlük video bu kadar olsun. Moralim bozuldu. Aman neyse. Hadi bakalım. Mane mane mane. <laughs> Arkadaşlar mane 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 dedim. Çünkü biliyorsunuz ki grip mane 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 diye bağırıp duruyor. Onu yapınca adam öldü. Bir dakika, kesin onu yapacağını biliyorum.
Ne?
Onu yapacak. Dibe gittik. Yapıyor. Yok, yapmıyormuş. Hele bir yapsın zaten. Onu pis ederim. Al bakayım, al bakayım. Oha! Üst üste vurulduk. Arkadaşlar ve 13.600.
Hayır.
Kapatıyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Bugünlük bu kadardı video. Şimdi şuradan bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar şu kardeşimin hesabı. Bu benim kuzenim. Kuzenim.
Uzanıyorum, yataktayım.
Kuzenim. Kardeşimin. Kuzenimin.
Uyumuş mu?
Kardeşimin. Benim.
Yataktayım, yatakta şu an.
Kuzenimin. Benim. Kuzenimin. Kuzenimin ve kardeşimin.
He. Oyun oynuyor ya, telefonumu hep o açıyor.
Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuz üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Ha, aynen sekreterim.
Artık izlenme istemiyorum. Neyse hadi görüşürüz.
Atıyorum valla.
Bye.